devam edeyim. Ulan var ya vallahi yapıyorum bu sporu ya. İstiyorsun seni merak edeyim. Keramet elimde belimde değil. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Ee, yapmaya devam edeyim, söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ölüm mü, gücüm mü, şöhret mi? Söyle de yapmaya devam edeyim. Belli kim kapışacak, düşmanım çok olur. Gelsinler hepsine helak edeyim. Hangi huyuma uyu en çok? Söyle de yapmaya devam edeyim. Hey. Ee, yapmaya devam edeyim, söyle de yapmaya devam edeyim kimmiş de yapmaya devam edeyim Benle kim kapışacak düşmanım çok olur gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huyma uyuz oluyorsun en çok Şöyle de yapmaya devam edeyim Eee İsyanlardayız, polis cezayı Arabada gazladık yedik cezayı Yengene cevap vermeyi unuttuk Eyvah başladı bizim mesai Yoksa şöyle yaparlarmış Hızlılarmış tutar sıkarlarmış Hepsinin evlerine de gittik Gayet de kibar çocuklarmış Hayatı severim ama beni yormasın. İşim gücüm var, ona bir şey olmasın. Hep Ayranım dökülmesin Hem de bir takım şeyleri çolmasın Gerçekten çok doluyum Sen sus amca Sana soruyor muyum Sen benim bak bakalım gözlerime Oradan korkuyor gibi duruyor muyum İstiyorsun seni merak edeyim Keramet elimde belimde değil Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Söyle yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim He. Edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü gücüm mü şöhret mi Söyle de yapmaya devam edeyim Belle de kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huyma huyu en çok Söyle de yapmaya devam edeyim ee, yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü gücüm mü şöhret mi Söyle de yapmaya devam edeyim Belle de kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huyma huyu çok de yapmaya devam edeyim. Ah.